Herkese merhabalar. Pratik Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kürdan kebabı yapacağız. Kürdan kebabı için gerekli olan malzemeler: üç adet patlıcan, yarım kilo köftelik kıyma, sosu için iki yemek kaşığı domates salçası, yarım çay bardağı su, pul biber, karabiber ve tuz kullanıyoruz. Patlıcanlarımın sap kısımlarını kestim. Bir soyacak yardımıyla ince dilimler halinde uzun uzun kesmeye başlıyorum. Soyacağınız yoksa ince dilimler halinde bıçakla da kesebilirsiniz. Kestiğim patlıcanlarımın acısı çıkması için tuzlu suda bekletiyorum. Tuzlu suda patlıcanlarımı beklerken köftelik kıymamdan ceviz büyüklüğünde küçük topçuklar yapıyorum. Ben daha önceden buzluğuma köftelik kıyma koymuştum. Hem onu değerlendirdim hem de evde patlıcan varken kürdan kebabı yapmak istedim. Kürdan kebabı gerçekten çok güzel ve sunumlarıyla da sofralarınıza şıklık katacak. Tavama kızgın yağımı koymuştum. Yani yağımı koymuştum. Kızmaya başladı. Patlıcanlarımın da suyunu güzelce süzdürdüm. Yaklaşık üç dakika kadar arkalı önlü bir şekilde güzelce pişiriyorum. Yumuşaması bizim için önemli. Patlıcanlarımı pişirdim. Şimdi sıra köftelerimde. Köftelerimi de kızgın yağıma yavaş yavaş koyuyorum. Bunu da ortalama altı üstü pişene kadar güzelce pişireceğim. Önemli olan bir miktar pişirme sağlamanız. Zaten fırına da girecektir. Orada da ekstra bir pişirme işlemi olacaktır. Ama fırınım yok diyorsanız da tavada da salçalı sos eşliğinde kürdan kebabınızı yapabilirsiniz. Köftelerim oldu. Güzelce arkası önü kızardı. İçinin çiğ kalmasının bir önemi yok. Çünkü içerisini zaten fırına attığınız zaman güzelce pişme sağlayacaktır. Şimdi köftelerimi bir tabağa alıyorum. Kesme tahtası üzerinde çapraz ya da artı olacak şekilde patlıcanlarımı yerleştirdim. Ortasına köftemi koyuyorum. Kenarlardan kapatıyorum bir bohça gibi. Daha sonra kapattıktan sonra üzerine kürdanı yerleştiriyorum ve süsleme amaçlı üzerine biberimi koyuyorum. Siz isterseniz ekstradan domates de koyabilirsiniz.
Bu işlemi diğer patlıcanlarıma da yapıyorum. Köfteleri birazcık daha ufak tutabilir ya da sizin tercihinize kalmış. Yağlı kağıt serili tavama patlıcanlarımı yerleştirdim. Üzerine iki yemek kaşığı domates salçası, yarım çay bardağı su ve baharatlardan oluşan domates sosumu ilave ediyorum. Daha da sulandırabilirsiniz. Direkt böyle de bırakabilirsiniz. iki yüz derece fırında yaklaşık yirmi dakika kadar pişirdim. Çok lezzetli, sofralarınıza şıklık katacak. İşte bu kadar. Şimdiden herkesin ellerine sağlık. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.